Tokat Turhal'da belediyede bir köyde taş ocağı açmak için girişimde bulundu. Ancak iddiaya göre proje için onay çıkmadan çalışmalara başlandı. Bölge halkı kaçak olduğunu iddia ettikleri projeye tepki gösterdi.
Doğanın sadece biz insanlardan ibaret olmadığını haykırmak için toplanmış bulunuyoruz.
Taş karın doyurmuyor. Biz buralarda üreterek bu topraklarda yaşamak istiyoruz.
Yıllardır işledikleri toprakları, yemyeşil doğaları için bir araya geldiler. Köylerine yapılmak istenen taş ocağına tepki gösterdiler.
Çaylı'da taş ocağı istemiyoruz.
Tokat Turhal'da iddiaya göre belediye Çaylı Köyü Eğertepe mevkiinde taş ocağı açmak için çalışmalara başladı. Evlerinin yakınında taş ocağı istemeyen köylüler bir araya geldi. Projenin kaçak olduğunu öne sürerek belediyenin önünde eylem yaptı.
Buradaki patlamalardan, patlatmalardan hepinizin de